Patronu tarafından rahatsız edilince işten ayrıldı fakat yine kurtulamadı. Defalarca reddettiği zorba patronu tarafından sırtından bıçaklandı. Olay Aksaray'ın Taşpazar Mahallesi sekiz yüz elli yedi sokak üzerinde meydana geldi. Bir süre önce Ahmet Y'nin iş yerinde çalışmaya başlayan kırk beş yaşındaki Z R, iş yeri sahibinin kendisine arkadaşlık isteğinde bulunması ve sürekli olarak rahatsız etmesi üzerine işten ayrıldı. Ancak kadının peşini bırakmayan iş yeri sahibi A Y, sürekli olarak kadını takip edip arkadaşlık isteğinde bulunmaya davet etti.
Nisa Emine'yi çağırıver.
A Y son olarak iddiaya göre gece yarısı yine kadını takip edip dışarı çıktığı esnada zorla arabaya bindirmek istendi. Kadının direnip kaçmaya başlaması üzerine A Y ekmek bıçağıyla peşinden koşmaya başladı. A Y bir süre sonra yakaladığı kadını sokak ortasında sırtından bıçaklayarak ağır yaraladı. Olayı gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kanlar içinde yere yığılan kadın olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerince Aksaray Üniversitesi Eğitimi Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan kadının durumunun ağır olduğu öğrenilirken A Y olayın ardından kayıplara karıştı. Olayla ilgili araştırma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri kısa sürede şahsı kaçtığı araçla yakaladı. Yakalanan şüpheli hastanede sağlık kontrolünden geçirildikten sonra sorgulanmak üzere İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.